Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pokemon koleksiyonumu tanıtacağım. Hadi hemen başlayalım. İlk önce bundan başlamak istiyorum. Arkadaşlar bu bir Pokemon değil. Ama Pokemon'larımın içinde bu da var. <laughs> Bu Pokemon değil. Bu Şirinler çizgi filmden Şirin Baba. Neyse. Bundan zaten çok alakamız yok. Hemen geçmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada hiçbirinin adını bilmiyorum <laughs> ben. Burada arkadaşlar böyle yumurtadan çıkmış bir dinozora benzer bir şey var. Çok tatlı. Ama adını bilmiyorum dediğim gibi. Bunların kartları da var. Kartlarını da gösteririm bulursam eğer. Ama tabii başka bir videoda. Evet. Burada böyle bir şey var işte. <laughs> Bilmiyorum. Adını bilen oradan söylesin çünkü yorumlarımız kapalı. Arkadaşlar bu benim birinci en sevdiğim Pokemon'um. Bu çok güzel. Böyle kuyruğunu oynayınca kafası oynuyor. Bakın. Dur şöyle göstereyim. Bakın kafası şöyle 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 geliyor. Evet bu benim. Ben bu Pokemon'u çok seviyorum. Diğerine geçelim. Böyle bir kuş var. Şöyle. Bunun kafası sallanıyor. Ha bu arada arkadaşlar bunun özelliği de şey, bu bayağı bildiğiniz dönüyor. Bunu da şöyle koyalım. Burada yeşil bir tane, ben bunu kötü karakter olarak kullanıyorum yani oyunlarımda. Ben hem Pokemon filmini çok izlemedim. Ay, affedersiniz. Şöyle bunun altında tekerlek var. Ellerini oynatıyor. Gördüğünüz gibi bunu da koyalım. Bu ayakta durmuyor tabii. O kameraya sığmadı. Gel bakalım. Arkadaşlar bu da benim ikinci en sevdiğim Pokemon. Adlarını biliyorsanız dediğim gibi oradan, sen oradan, <laughs> oradan söyle. Çünkü yorumlarımız kapalı çocuk kanalı olduğumuz için. Evet, bunun da kuyruğunu oynattığımızda bekleyin. Arkadaşlar aslında kafasını oynatması gerek ama bozulmuş sanırım. Neyse yine de şöyle oynatıyor. Bir de kafasını oynattığımızda mı kuyruğu oynuyordu? Ha oluyor aslında birazcık. Bakın birazcık oluyor. Ama neyse dediğim gibi bu şu anlık çok önemli değil. Şimdi Bu şu anlık çok önemli değil. Burada bir tane ördek var. Yani ben buna ördek diyorum. Kuyruğunu oynattığımızda bu elleri oynuyor. Kuyruğu şöyle. Vay başıma gelenler <laughs> diyor bence. Öyle koyalım. Sen de gözük ama canım yani. Bunları uzun zamandır ilk defa çıkarıyorum. Burada bir tane balık var arkadaşlar. Balığı da yani ayaklarıyla hareket ettirdiğimde kuyruğu oynuyor da şu an halıdayım, o yüzden çok hareket ettiremiyorum. Bunun tabii daha böyle halı gibi bir şey yok burada. Yani neyse arkadaşlar, halıda olduğum için şu an oynatamıyorum. Tamam. Arkadaşlar bunun adını biliyordum ama unuttum yine. Boğazından su püskürtüyor arkadaşlar. Şurada bir düğmesi var. Az önce saat çaldı bu arada. Ruhlu saat. Şurada bir düğmesi var. Bakın düğme dediğim yani buton gibi bir şey. Buna basıyoruz ve ağzından su püskürtüyor. Şurada da bir delik var. Ve arkadaşlar Pokemon'un birinci karakteri, yani ana karakteri Pikachu ve bundan iki tane var. Merhaba kanka. Merhaba kanka. Bana kanka demeyi kes. Neyse şu an oyun oynamıyoruz. Evet arkadaşlar, bunun özelliği neydi unuttum valla. Bu kulaklarını hareket ettiriyor birazcık. Şurada bir yer var. Ona basınca hareket ettiriyor önden de. Aynısı bunda da var. Yay! İşte arkadaşlar benim Pokemon'larım bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.